Selcan Hamşioğlu, 10 Temmuz 2021 YeniÇağ. SMA'lı çocuklar için can kurtaran havuzu. İkinci yaşını kutlamasına haftalar kala kalbi duran SMA hastası Eren Bebek için başlatılan yardım kampanyasının amacına ulaşamamasına 80 küsur milyonluk ülkenin 2 milyon dolar toplayamayıp da bir bebeği göz göre göre ölüme uğurlamasına isyan etmiştim. Okurlarımız da bana isyan etti. Güvenemiyoruzdu gerekçeleri. Vatandaşın askere, polise, hakime, savcıya güvenip güvenmemesini geçtim. Askerin silah arkadaşına güvenip de sırtını dönemediği, polisin polisten şüphelendiği, hakimin kararlarıyla hakimi teyit edemediği, savcının savcıdan dosya gizlediği bir sistemde ne diyebilirsiniz ki böyle bir mazerete? Öz annelerin, öz babaların çocuklarına tacizle suçlandığı bir çağa denk geldik maalesef. Okul müdürü gizlice girdiği genç kızın evinde basılıyor. Okuma yazmasının olup olmadığı şüpheli tosuncuklar yazılım hazırlayıp dolandırıcılık sitesi kuruyor, kaymakamlar, belediye başkanları sözde tesislerinin açılışını yapıyor, imamlar dualarla destek oluyor. Milletvekili mafyadan maaş alıyor, bakanlar kara paracıları kanundan kaçırıyor, eski bakanlar racon kesiyor. Bu nevi kepazelikleri ifşa etmesi beklenen gazeteciler tam tersine örtbasına çalışıyor, komisyon karşılığı. Anayasa Mahkemesi Başkanı, bağımsız olması beklenen yargının bağımlılıklarını ifşa ediyor. İçişleri Bakanı, Anayasa Mahkemesi Başkanı hakkında FETÖ imasında bulunuyor. Adalet Bakanı, İçişleri Bakanı'na gönderme üstüne göndermede bulunuyor. Emniyet Genel Müdür Yardımcısıyla İçişleri Bakanı gazete sayfalarında birbirine giriyor. Bir bakan çıkıyor, kendi iktidarını hedef alan 17-25 Aralık'taki suçlamaların gerçek olduğu anlamına gelen laflar ediyor. En afili makamlardaki iktidar mensuplarının aslında muhalif, en öz hakiki bilinen muhaliflerin benim diyen yandaştan daha iktidar işbirlikçisi olduğu ortaya çıkıyor, en ballı ihaleleri alanlar malum zaten eski komünist, yeni Müslüman olanlar. Böyle bir kimin elinin kimin cebinde olduğunu bilememe hali ve bu insanların biri bile rahatsızlık emaresi bir tavır sergilemiyor. Görevinden, koltuğundan, unvanından, kazancından olmuyor. Hepsi her şeye hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor. Biliyorsunuz işte malum kısır döngü. Dün kahraman olanlar bugün terörist, dün terörist olanlar bugün kahraman ilan ediliyor. Dün darbeci olanlar bugün demokrat, dün demokrat olanlar bugün darbeci. Dün şerefsiz olanlar bugün baş tacı, dün baş tacı olanlar bugün hainin önde gideni. Dünün valileri bugün firari, dünün firarilerinin mevkisi diplomasinin zirvesi. Herhangi bir internet sayfasında karşılarına çıkan bir yardım ilanındaki valilik izinli notuna güvenip de nasıl ellerini taşın altına koysun insanlar şimdi?
Memur olduğunu belirttiği için ne olur ne olmaz adını vermeyeyim, SMA hastaları için böyle güvenilirliği meçhul bireysel kampanyalar yerine bir havuz oluşturulmasını öneriyor bir okurumuz. Bir yandan devlet izin vermiyor deniliyor, bir yandan IBAN numarasının yer aldığı valilik izinli yazan bir ilan çıkıyor karşımıza. Miktar da yüklü olunca sahtekarlık şüphesi doğabiliyor insanlarda. Güvenemiyoruz. Bu işi organize eden ve yardımları havuzda toplayan bir sistem olsa, biriken para hasta çocukların yaş veya kilolarından yola çıkarak oluşturulan bir öncelik, aciliyet sıralamasına göre paylaştırılsa, dolandırma amacı gütmediğinden ve toplanan yardımın gerçekten ihtiyaç sahibi olanlara adil şekilde paylaştırıldığından emin olduktan sonra kim neden yardım etmesin bu çocuklara diyor. E-postasını okurken neden olmasın dedim kendi kendime. Lösemili çocuklar için yola çıkıp da kanser hastası birçok insana umut olan LÖSEV gibi bir yapı oluşturulamaz mı SMA'lı çocuklar için de? Birçok sağlıkçı milletvekili var mecliste. Onlar ön ayak olamazlar mı hatta bu işe? Şu havuz tekniği hayra vesile olsa bir kere de.